Onun dışında Bakırköy Sosyete Pazarı'nı bilmiyoruz. O hangi gün bilmiyorum. Şu şekilde çok amaçlı çakmaklı fenerler var. iki yüz lira. Bluetooth kulaklık iki yüz lira. Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin? Evet.
Seni sen ben diyeyim.
Ben de iyiyim, sağ olasın. Kol saatleri üç yüz liradan başlıyor, yukarıya doğru gidiyor. Şu şekilde göstereyim. Bay bayan çelik kordonlu kol saatleri şu şekilde başlıyor fiyatları. Android akıllı saatlerde fiyatları aynı bu şekilde. Mini süpürge var, şarjlı süpürgeler fiyatları bu şekilde başlıyor. Tıraş makineleri de yüz elli liradan yukarıya doğru gidiyor. Sonu yok. Biz baştan gidiyor. O, o ürünü biliyorum. Ayarladım senin videonu. Ayarladım o videoyu. Ş- canlı yayındayız. Tamam.
Hayır işte. Canlı olmuyor ya.
Tamam. Şöyle baş, bir başlangıç yapalım. Bir başlangıç yapalım. Tamam. Esenler Avaz Antika Pazarı'nda
on altı Pascal güzel.
önden çekiyor, arkadan üflüyor.
Aynen aynen. Mükemmel bir ürün.
Evet. Bunu fiyatı nedir peki?
Fiyat bin beş yüz. Senden gelene bin dört yüz.
Çok güzel.
on altı Pascal.
Arkadaşlar ürün bu. Ürünü gördünüz.
Bütün parçalar içinde bak.
Evet.
Altı parçası var.
Cumartesi pazar.